Bu ülke birçok darbe yaşadı. Bunlardan biri de hiç şüphesiz on iki Eylül. on iki Eylül zamanları ben bir çocuktum. Hayal mayal o günleri hatırlıyorum. Ev içerisinde bir korku, endişe, bunları hatırlıyorum. İşte gece sokağa çık, gece dediğim işte akşamın bir vakti on, on bir, on iki neyse. Sokağa çıkmak dert. Ülkenin şartları çok kötü. Fakirlik var, yokluk var. İstanbul'un o seksenli yılların İstanbul'unu bir gözünüzün önüne getirin. Dolmuşlar, minibüsler, yol yok, trafik berbat, hava kötü, kirli. Böyle, böyle bir İstanbul, böyle bir Türkiye. Yani İstanbul'u buysa Türkiye'sini siz düşünün. Ve bunun içerisinde bir de kardeş kavgası olarak tarihe geçen sokak olayları. Şimdi sıkı durun, size bir şey söyleyeceğim. Bu kadar, bu kadar alçaklar yani. Bu kadar reziller. Bu on iki Eylül'e dair hani bizim çocuklar başardı ifadesini hatırlıyorsunuzdur. Amerika'nın bütün darbelerin arkasında onlar var. kırk üç yıl önce oldu bu darbe. Kimilerine göre dün gibi. on beş Temmuz iki bin on altı, bugün iki bin yirmi üç. yedi yıl geçmiş. Dün gibi. Daha önceki darbeler var. Şimdi bu darbeci junta Pentagon'un talimatıyla, emriyle Türkiye'de bir darbe yaptı. İşte Atatürkçülük, laiklik adına bir darbe yaptılar. Yunanistan'ın NATO'ya dönüşü sağlandı bu darbeyle birlikte. Ama binlerce genç, bu ülkede binlerce genç birbirini kırdı. Birbirine kırdırıldı. Sizin çocuklar başarmıştı ya, o çocuklara ilişkin ben yayında bir şey demeyeyim de siz deyin. O çocuklara ilişkin bir şey deyin siz. Sizin çocuklar başardı, bizim çocuklar öldü. Bizim gibi görünen çocuklar yüzünden öldü. İşte Türk Silahlı Kuvvetlerine sızmışlar. Bunların çocukları. İşte aynı silahla sabah bir ülkücü, akşam bir solcu öldürülüyor. Bir devrimci öldürülüyor. Kenan Evren diyor ki darbeyi bir yıl önce planlamıştık. Lakin ortamın olgunlaşmasını bekledik. Darbe planlıyorsun, ortamın olgunlaşmasını bekliyorsun. on üç Eylül sabahı bu ülkede sokak çatışmaları, kan, gözyaşı bir çırpıda duruveriyor. Yazık. Bu ülkenin üzerinde ne oyunlar oynandı diye bir cümle kurulduğunda çok klasik oluyor. Birileri yani oyun, Türkiye, Türkiye'nin üzerinde oyun. Ama öyle yani işte. Bu ifadeler hoşlarına gitmiyor birilerinin. Aşağılıyorlar, küçümsüyorlar, alay ediyorlar. Ne oyunlar, ne dümenler çevrildi. Kimler zengin oldu on iki Eylül'de? Holdingleşti, zenginleştiler. O dosyalar bir açılsa, konuşulsa, konuşulabilse. Konuşuluyor gerçi de daha böyle net konuşulsa. Halkın iyi ki geldiniz demesi darbecileri omuzlarında taşıması için daha çok kan akması sağlandı. Fecaati düşünebiliyor musunuz? İyi ki geldiniz. Niye? Bak biz birbirimizi öldürüyorduk, birbirimizi kırıyorduk, katlediyorduk, bombalıyorduk, kurşun sıkıyorduk. on iki Eylül'e dair bir anım var. Kulağımda o. Bizim mahallede hangi fraksiyondan olduğunu bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bir kızcağız, lise son sınıf talebesi olabilir. Okuldan çıkıyor, eve geliyor. Vurulmuş ve haberi yok. Yani kurşun gelmiş, isabet etmiş, hissetmemiş bile. Eve geliyor, kanlar içerisinde olduğu bir süre sonra ortaya çıkıyor ve düşüyor, ölüyor. Çok hikaye var bunun. Ah, ah. Var mı şu Evrenin bir versene. Pişkin pişkin.
İdam kararı geldi önümüze. Ve dedi ki sağcı solcu yok. Mümkünse bir sağcı bir solcu, iki sağcı iki solcu, neyse kaç tane çıkmışsa ikisini beraber yapalım. Sonra demesinler ki de bu gelen e, yönetim efendim sağ tutuyor, solu tutuyor gibi töhmet altında kalmıyor. Onun için böyle bir iki tane birden gelmişse bir ondan bir ondan yapmak suretiyle infazını ona
Bir sağdan bir soldan asıyorlar. Kaç tane çıktıysa, kaç tane çıktıysa diyor. Şeyden bahsediyor sanki. Bir fabrikanın ürettiği üründen bahsediyor sanki. İşte on tane ürün çıkardık. on ekmek çıktı, beşini birine verdik, beşini birine. İnsan hayatından bahsediyor. Kaç tane çıktıysa, yakaladılarsa, sağcı solcu, yaşını büyütüp astıkları var. Yaşını büyütüp astıkları. Ha ne zulümler. Bu ülke bunları gördü. Az daha on beş Temmuz'da bir benzerini yaşayacaktı. Hani Kemal Bey diyor ya, tiyatro, kurgu bilmem ne vesaire kontrollü. Adnan Menderes'in asılmasını da alkışlarla kutlamışlar. O günü bayram, yirmi yedi Mayıs bayram ilan etmişlerdi. Ya kusura bakmayın, yatacak yeriniz yok. Harbiden yatacak yeriniz yok.